Arkadaşlar, dik kesişen iki çemberimizin denklemleri verilmiş. Birinin yarıçapı soruluyor. Bizim bunu çözebilmek için elimizde güzel bir formülümüz var. Çok kısa şekilde bunun çözümü geliyor. Yalnız bir de uzun çözüm var. Biraz e, tanımları düşünüp e, biraz yorum yapıp soruyu çözme şeklimiz var. Siz benim hangisini tercih ettiğimi anlamışsınızdır. Şimdi çemberin e, denkleminin bulunduğuyla başlayalım. Bu çemberin tanımından geliyor arkadaşlar. Daha önce dersimizde bahsetmiştik. Merkez A B olsun. Bu merkeze eşit uzaklıktaki noktalar kümesi bize çemberi verir. Bu eşit uzaklık dediğimiz yarıçaptı. O'ya R kadar uzaklıkta kaç tane nokta vardı? Sonsuz tane. Bunları da X, Y şeklinde gösteriyorduk. P'nin O'ya uzaklığını yazarsak iki nokta arasındaki uzaklık formülünden R kare olur. Buradan bunu açalım arkadaşlar. X kare eksi iki a x artı a kare y kare eksi iki b y artı b kare eşittir r kare olur. Biraz düzenleyelim. X kare artı y kare eksi iki a x eksi iki b y a kare b kare r kare de buraya eksi olarak gelsin, eşittir sıfır. Bunların görüntüsünü biraz düzeltelim. Şurası A X olsun. Şurası B Y olsun. Burası C sabit olsun. Yani X'in önündeki katsayı merkezin apsisinin eksi iki katıdır. Y'nin önündeki katsayı merkezin ordinatının eksi iki katıdır. C sabiti bunların kareleri toplamı fark R kareye eşittir. Bunu daha önce bahsetmiştik. Derslerde geçmişti. Şimdi gelelim çemberlerin dik kesişmesine. Eğer iki çember dik kesişiyorsa arkadaşlar, bunların merkezlerini kesiştikleri noktalarla birleştirirsek eğer, şu O bir merkezimiz, bunlar da R bir yarıçaplarımız olsun. Aynı şekilde şurası O iki merkezimiz, bunlar da iki yarıçaplarımız olsun. Yani bunlar R bir, şurası O bir olsun. Şurası R iki, burası da O iki olsun. Burada tanım devreye giriyor. Eğer iki çember birbirine dikse şurada oluşan açı doksan derecedir. Ve ben size bir şey daha dikkatinizi çekmek istiyorum sizin. O bir, O iki ile oluşan şuradaki dörtgen, dikkat ettiyseniz bir deltoiddir. Bu deltoidin e, köşegenleri birbirine dik kesiyordu. Aynı zamanda birisi simetri ekseni oluyordu. Burada simetri ekseni olan köşegen budur. Diğer köşegen ortadan ikiye ayrılıyordu. Şimdi bu bilgileri bir kenara alalım. Sorumuzun çözümüne geçelim. Ee, birinci denklemimize bakıyoruz. Birinci denklemimizde x'in önündeki katsayı eksi sekiz, yani eksi sekiz eşittir eksi iki a'dan a'nın dört olduğu görülür. İkinci denk, e, y'nin önündeki katsayıya bakıyoruz. Y'nin önündeki katsayı iki. Bu da eksi iki b'ye eşitti. Buradan b kaçtır? Eksi bir. A kare artı b kare, yani dördün karesi artı eksi birin karesi eksi r kare ne eşit olacak? sekize. Buradan toplarsak on yedi eksi sekiz eşittir r kareye. Buradan r kaçtır? dokuz, r kare dokuz, r'nin üç olduğu görülür. Yani birinci merkezimiz şurada bulmuş olduk. Koordinatları dörde eksi bir, yarıçap üç. İkinci merkezimiz yine şurada yazılıştan anladık. Koordinatları bire üç, yarıçap R iki. O zaman soru yine Pisagor'a kaldı. Şuradaki dik üçgeni şuraya oluşturursanız arkadaşlar, burası üçmüş. Burası R iki kadarmış. Burası dikmiş. Bu merkezin koordinatları dörde eksi birmiş. Bu merkezin koordinatları bire üçmüş. Biz iki nokta arasındaki uzaklık formülünü kullanırsak, şurada görüyorsunuz zaten x'ler farkı üç, y'ler farkı dört, üç, dört, beş üçgeninden beş çıktı. Gerisi R iki yine üç, dört, beş üçgeninden dört olur. Bize de sorulan buydu. Evet, diğer sorumuza geçelim. Ee, diğer sorumuza geçmeden e, kısa yolu da söyleyelim. Kısa yol şudur. X kare artı y kare artı a bir x b bir y artı c bir birinci çemberimizin denklemi olsun. İkinci çemberimiz x kare artı y kare artı a iki x artı b iki y artı c iki ikinci çemberimizin denklemi olsun. Eğer bunlar dik kesişiyorsa şöyle bir aralarında alaka varmış. A bir çarpı A iki B bir çarpı B iki eşitmiş iki parantezinde C bir artı C iki. Burasını size bırakıyorum arkadaşlar. Yine ilk sorumuzdaki gibi merkezleri birleştirip bir diklik oluşturmaya çalışalım. Burada B C'nin dört olduğu verilmiş. Bu dört buradaki çemberin yarıçapı olduğu gibi buradaki çemberin çapıdır. Yani şurası iki olur. M F iki, F B dört, şuraya da x diyelim. Yine dik üçgenimiz oluştu. Gerisi Pisagor'a kaldı. Pisagor'u yazalım. altının karesi eşittir ikinin karesi artı x artı dördün karesi. Buradan e, delta ile çözüm yapalım. otuz altı dört x kare artı sekiz x artı on altı x kare artı sekiz x yirmi eksi on altı eşittir sıfır olur. Çarpanları ayıramadık ama delta'nın sıfırdan büyük olduğunu gördük. Nedenini de siz biliyorsunuz. A ile C'nin ters işaretli olduğunu gördüğümüz anda delta'nın sıfırdan büyük olduğunu fark ettik. Delta'ya bakalım. Delta sekizin karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi on altıdan yüz yirmi sekiz olur. Kökleri yazalım. x bir eşittir eksi b artı kök delta bölü iki a. Diğer kök aynısı, sadece neydi? Arada eksi geliyordu.
Yani birinci kök buradan yazarsak eksi dört artı altmış dört dışarıya sekiz diye çıktı. sekiz iki sadeleşti. dört kök iki. İkinci kök aynısı, arada eksi var. Bu negatif olduğuna göre, uzunluk da negatif olamayacağına göre çözümümüz budur. Diğer soruya geçelim. Burada verilen bir yamuk var. Bu yamuk aynı zamanda ikizkenar yamuk ve aynı zamanda teğetler dörtgeni. Yani pek çok özelliği içinde barındırıyor. E, bu yüzden de çok fazla değişik şekillerde çözebilirsiniz. Ben kendi tercih ettiğim yöntemi size göstereyim. Birincisi, bu teğetler dörtgeni içindeki çizilen de iç teğet çemberi. Yani neydi? Şu açıortay, şu açıortay, buradan çizilen açıortaydır. Buradan çizilen açıortaydır. Bu bir. İkincisi, merkezden teğeti birleştirelim. Merkezle teğeti birleştirirsek burası dik. Merkezle teğeti birleştirirsek burası dik. Peki M K doğrusal mıdır? Evet, doğrusal olmak zorunda. Çünkü D C A B'ye paralel, doksan doksan yüz seksen bunlar doğrusal. Doğrusal ama K ve M noktaları nereye düştü? Bunu anlayabilir miyiz? Bunu da hemen ikizkenar yamuğun özelliğini düşünerek yapmaya çalışalım. İkizkenar yamukta şu açıortay olduğunu söyledik. Alfa alfa olsun. Diğer B açısı da mecburen A açısı kadar olacağı için iki alfadır. Bu da açıortay olduğu için alfa alfadır. Yani A, O, B üçgeni ikizkenar üçgendir. Çizilen O K simetri eksenidir. Mecburen burası orta noktadır. Aynı şey yukarıda tekrarlanır. Burası beta beta'dır. C iki beta'dan beta beta olmak zorunda. Buradan burası da iki eşit parçaya ayrılır. Şimdi sorumuzda bakarsanız D A B açısı D A B açısı yetmiş altı derece verilmiş. Şurada yazmaya başlayalım. Şurası kaçmış? yetmiş altı.
O zaman yarısını aldık. otuz sekiz. Ve şunu da biliyoruz. D C A B'ye paralel. Bu A O açıortay. D O açıortay olduğuna göre burada oluşan açı mecburen diktir. Burası otuz sekiz olduğuna göre biz B açısının da ölçüsünü anladık. Kaç yapar arkadaşlar? elli iki, elli iki olur. Bize nereyi soruyordu? D, O, C'yi soruyordu. Demek ki bu açı elli iki, bu açı elli iki, elli iki, elli iki, yüz dört, tepe açısı yetmiş altı olur. Dediğim gibi burada çok fazla özellik var. Bu özelliklerin hepsini kullanarak farklı çözümler üretebilirsiniz. E, gerisini düşünmenizi tavsiye ediyorum. Devam edelim. Burada A B C dörtgeninin alanını soruyor. Bu dörtgeni biraz düşünerek neye benzediğini anlamaya çalışalım. Bizim verilen şu iki çemberimiz birbirine eş. Yukarıda verilen iki çemberimiz birbirine eşmiş. Bunların yarıçapları iki iki kadar. Diğerlerinin yarıçapları bir bir kadarmış. Buradan oluşan dörtgenin bütün kenarları eşit olduğu için eşkenar dörtgen olduğunu fark ettim. Eşkenar dörtgenin özelliği neydi arkadaşlar? Köşegenler birbirini dik kesiyor ve ortalıyordu. Köşegenler birbirini dik kessin. Şurası doksan. Evet, şurada A ile C'yi birleştirdiğimiz için bunlar da yarıçap kadar oldu. Şurası iki ve iki oldu. Yine iş Pisagor'a kaldı. Şuradaki dik üçgene bakarsanız bu Pisagor'dan şurası üç, şurası iki, yani dokuz eksi dört, burası ne kadar oluyor? Kök beş. Burası ne kadar oluyor? Kök beş. Yani bizim burada iki tane köşegenimiz var. Birincisine E diyelim. E köşegenimiz dört olsun. İkinci köşegene F diyelim. F köşegenimiz iki kök beş olsun.
Biz biliyoruz köşegenler dik kesiştiğine göre dört çarpı iki kök beş bölü iki dörtgenin alanını verir. Buradan sadeleştirirsek dörtgenin alanı dört kök beş olur. Diğer soruya geçtik. Burada verilen öncüllerin <clears throat> doğru olup olmadığını bir düşünelim. Tüm iç açıortaylar bir noktada kesişir. Bunu daha önce e, çok defa yaptık. Bir üçgen verildiğinde her üçgenin içerisine iç teğet çemberi çizilir. İç teğet çemberin merkezi neydi? Açıortayların kesim noktasıyla bulunur. Açıortay teğetle kesiştikleri yer merkez olur. Teğetle birleştirirsek eğer bunları, buralarda oluşanlar da yarıçap olur. Yani birinci öncülümüz doğru. Bunu zaten daha önce defalarca gördük. İkinci öncülümüze baktık. Dış açıortayların kesiştiği nokta dış teğet çemberin merkezidir. Şimdi burada önce dış teğet çemberin nasıl bir şey olduğunu hatırlayalım. Dış teğet çember, çemberin bir kenarına dıştan teğet oluyordu. Diğer iki kenarın uzantılarına teğet oluyordu. Ve şurada dikkat ediyorsanız C O, B O açıortay, dış açıortay, A O şu maviyle gösterilen üçgenin iç açıortayıydı. Ve yine açılarla ilgili özelliklerde söylemiştik. Benim sevdiğim bir özellik. Şurası iki alfa kadarsa biliyoruz ki şurada oluşan açı alfa kadar oluyordu. Peki bu söylenen burada çizimle uyumuyor, uyuyor mu? Şöyle bir bakarsanız. Dış açıortayların kesim noktası. Şimdi burada kaç tane dış açıortay var? iki. Diğer dış açıortayı nereden çizersiniz? A'nın olduğu yerden. Peki A'nın oradan çizilen dış açıortay bu dış açıortayın kesinlikle bunlarla kesişmediği belli. Diğer taraftan uzatıp yaparsak burası da dış açıortay. Bunlarla kesişmediği belli. Yani bu söylenen doğru değil. Peki bir üçgende kaç tane dış teğet çember vardır? Onu düşünelim. Bir kenara teğet demiştik. Diğerlerin uzantısına. O zaman çember, e, üçgende üç tane kenar olduğuna göre üç tane dış teğet çember vardır. Burada dikkat ederseniz şu A B açıortay. Şurası dış açıortay. Aynı açının açıortayları, yani şurası şu şekilde doğrusal olur.
Şurayı gördünüz. Yine aynı şekilde şu B açısının dış açı ortayı, şurası da dış açı ortayı, burası doğrusal oldu. Aynı şekilde burası da doğrusal oldu. Ama öncülde söylendiği gibi dış açıortayların kesiştiği nokta dış teğet çemberin merkezi değil, iki tanesinin kesiştiği nokta deseydi doğru olurdu. Gelelim üçüncü öncüle. Bir kenara dış teğet çember çizeceğiz. Sonra da o kenarı uzatacağız. Önce iki tane üçgen düşünelim. Ee, bu kenar bu kenara göre daha kısa oluşturmaya çalıştım. Dikkat ettiyseniz. Kenarları uzattık. Dış teğet çemberi oluşturduk. Ve diğer üçgenin kenarlarını uzattık. Dış teğet çemberini uzat, oluşturduk. Dikkat ediyorsanız şuradaki kenar büyüdükçe ne oluyor? Çemberimiz de büyüyor. Yani üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevap bir üç diyoruz.